Çok güzel bir hizmet. Emekliyim. Böyle hizmetler gelince de güzellikleri yaşamak istiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bu işlere el attı, garibanın elinden tuttu. Yoksulun yanında yer aldı. Allah ondan razı olsun.
Emekliyim. Büyükşehir'in bu hizmetinden çok memnunuz.
Çok güzel bir hizmet. Bizim için çok güzel bir olay oldu. Emekliler için bilhassa ihtiyaçlarını yarı fiyatına karşılıyorlar.
Çok yere göre daha uygun olduğu için fiyatları hoşuma gitti. Benim için yüz iki yüz lira da önemli bir para. Arttırdığımda da farklı şeyler alabiliyorum. Memnunum sonuçta.
Kasaptan daha iyi. Ramazan'da yiyeceğiz. Vallahi sucuk dediler, et, kıyma onlardan aldık.